Şimdi annem kalemleri karıştıracak. Biz de gözümüzü kapatacağız. Bir ben bir Azra seçeceğiz. İlk ben seçeceğim ama gözünü kapatacağını söz ver, açmayacağına.
Söz.
Ben de söz veriyorum. Şimdi başlayalım. Gözünü kapat.
İlk önce benden başlasın.
İlk ben.
Başlayın.
Kalemler nerede? Biraz yaklaştırabilir misin?
Burada, burada. Galiba burada.
Heh.
Burada mı?
Ben bunu seçtim.
Ne acaba? Seçtin mi?
Tamam. Seçtim seçtim. Sen de seç. Burada değil mi? Seçtin mi?
Dur burada galiba. Daha seçmedim ki.
Hadi.
Hangisi? Gözüm kapalı. Evet söz verdim. Ama ben seçemiyorum. Abi buradasın. Şunu seç.
Seçtin mi?
Hı?
Allah Allah. Şunu seç.
İnşallah mor gelir bana.
Hadi. Şimdi seç.
Mor gelir inşallah.
Biraz hızlı seç. Seçtin mi?
Seçtim. İki tane var. Bir burada bir burada.
Yok bunu seç. Bende 3 var sende.
Bende iki var şu an.
Seç. Biraz hızlı olalım hadi.
Tamam. Şunu seçtim.
Seçtin mi? Şimdi
Acaba hangi renkler?
seçtim seç.
Seçeyim mi abi?
Seç.
Tamam. Tamam.
Seçtin mi?
Şimdi seçtim.
Seçtin.
İnşallah şey rengi gelmiştir. Nereye düştü ya?
Hadi.
Ha şuraya.
Seç.
Renk mi?
Hı hı.
Dur, üç tane var. Ben karıştırayım.
Acaba hangi renkler geldi ya? Seçtin mi?
Hı. Kaç tane var?
Son iki tane kalmış.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bu. Seç.
Bende beş tane var.
Zaten sana da bu kalıyor.
Nerede?
Açın gözlerinizi.
Yok. Ha burada.
Hayır ya. En kötüleri.
Ya bana en kötüleri gelmiş. Sarı güzel, sarı güzel. O bu ne?
Hile var ya. Bu ne? Baştan yapak. Neden?
Hayır, hayır, hayır. Sarı gelmiş.
Tamam tamam.
Pembe yakın bir renk.
Şimdi 5 dakikamız başlıyor. Şuradan tabletten kronometre tutayım. Azra tableti verebilir misin?
Abi 5 dakika biraz az.
Bana ne yapacaksın?
Abi hayır. 7 dakika hadi.
5.
7.
5.
7. O 5 saniyede bir şey mi olur o zaman 10 olsun.
Saniye değil dakika.
Dakika.
Kronometreyi başlatıyorum. Dur şuradan 5 dakikayı seçeyim. Tam 5.
6, 6.
Tamam, 6 dakika olsun. 6 dakika sonra 8 değil, dokunma dur.
Ay.
Şöyle. Tam 6 dakika sonra.
Ay 7, 7 orası.
Hayır.
Aa, çok az yapıyor. Bir ne yapalım ben?
Hayır.
Biraz buradaki hemen gidiyor.
6 dakika sonra alarm çalacak. Şöyle başlatıyorum. 3, 2, 1. Başla. Şimdi şöyle. Ben turuncudan başlayacağım.
Ama yapamazsak en baştan yapıyoruz yani.
Hayır, öyle bir şey yok.
Var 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 var.
Yetiştiremezsen
Ama sonra ip iğrenç oluyor. Hep taşıyorum ben.
bana ne yapacaksın?
Baksanıza ip iğrenç yapıyorum ben. Resim yapma beceriyim yok niye benim? Neden bu kadar hızlı yapıyorum derseniz biliyorsunuz. Geç kalmamam lazım. Geç kalırsam hep ip iğrenç.
Şöyle.
Sen çok az yaptın ya. 6 dakika. Tam 6 dakika bir de.
Bakalım kaç dakika kaldı? 5 dakika 10 saniye. Zaman çok çabuk geçiyor ya. Daha 5 dakikada ben 1 dakikada bunu mu yaptım? Hemen hemen hemen.
Ben daha bir dakikada bunu mu yapıyorum ya?
10 dakika falan mı yapsaydık?
Abi hadi.
Hayır.
Ya.
İkimiz de yetiştiremezsek belki bir dakika falan eklerim.
Yok 10 dakika. Abi oha ben nasıl yapayım ya bunu 7 dakika?
Şöyle siz de görün.
En fazla böyle uydur. Ha kırmızı gelmiş. Şanslıyım. Şu küçüklerini.
En güzel renkler ona gelmiş ya. Kesin benimki çok kötü olacak.
Sarı renk var mı? Ha, sarı renk var. Ben Galatasaraylıyım bir de. Abi.
Ya.
<laughs>
Ben böyle dokunup diğerini seçmiştim. Keşke ilk dokunduğumu seçseydim hep ya.
Keşke açsaydım ya gözümü.
Hep ilk dokunduğumu seçseydim ne güzel şeyler seçerdim acaba. Videoyu izlerken göreceğim. Acaba hile mi yaptın?
Neden hile yapayım?
Söz ver, yapmaz zaten.
Evet. Söz veren insan yapmaz. Ancak gözlerim şöyle falan açılmış gibi oluyor. Şöyle bir şey yaptığımda benim gözlerim tam kapalı oluyor. Ama şöyle yaptığımda görmüyorum. Sadece beyaz bir şeyler görüyorum. Çünkü ben normalde çok iyi görmüyorum.
Bana da çıka çıka mor falan çıkmış. Lacivert. En sevmediğim renkler hep kapalı renk.
Mor benim en sevdiğim renkler.
Açık renk sadece pembeyle, bu da kapalı yeşil zaten.
Benim de çok kapalı şeyim var. Sadece iki tane. Üç tane falan var. Açık rengim benim. Sarı, mavi ve insan rengi.
Neyse.
3 dakika. 3 dakika mı?
3 dakika mı kaldı?
Keşke 8 9.
Abi o zaman şey bir tane daha zaman ekleyeceğiz. Ama abi çok kısa yaptı cidden.
Evet.
En iyi resim yapanlar bile şey yapamaz ya.
Daha 2 dakika geçti, bu kadar yaptım. 3 dakika geçti.
Ben de bu kadar yaptım be.
Yetiştiremeyiz. Bir 5 dakika daha falan ekleyeceğim herhalde. Çünkü imkansız gibi bir şey.
Şu an görmemişsindir işte çünkü hemen kaldırdım.
Şimdi burası bitti. Ben şöyle şuralarını boyayayım.
Bala bala bala.
Boyalar da çok güzel. Çok iyi boyuyor.
Ben kendimi rezil etmek istemiyorum boyalarla. Boyalar hadi bitin siz de ya. Cıt yaptı.
2 dakikam kaldı.
Ha cıt yapmamış ben diyorum. Öyle.
Şimdi şuradan başlayayım, devam et.
Abi baksana bir.
Şu an bakamam.
Ben seninkine bakıyorum çünkü yaparken hem bakabiliyorum seninkine.
Rengarenk yapacağım ben kendime.
Ben kendimkimi rengarenk yapıyorum, yapmasanıza elim yoruldu. Kendime acı çektiriyormuşum gibi hissediyorum. Dinlensem mi acaba?
Arkadaşlar çok kısa kesip geldik. Hemen böyle o kadar kısa kestik ki yani.
<laughs> Ay çok kısa kestik, evet.
Şimdi boyamaya devam edeceğiz. Çok video uzun sürmesin diye sıkılırsınız.
Bir dakika daha mı vardı? Ya.
Aa, ya.
Allah'ım ya. <laughs>
Şöyle. Ne seçsem ne oldu? Bak oyalama, oyalıyorsun beni. Hileci. Yapma.
Piti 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 piti.
Şöyle. Süren bitiyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum evet.
Dinleneceğim. <laughs> O kadar sakinim ki.
Biliyorsun değil mi? 17 saniyen kaldı.
Zaten sonra şey yapacağız ya abi.
Doğru diyorsun.
<laughs> Bir daha sonra yapacağız ya.
Evet.
7 saniyede nasıl yapalım? Ya yapmayacak mıyız?
Yaparız. Hayır. Süre bitti.
Bir dakika daha yapacağız.
Bir dakika daha. Hayır, saymam. Olmaz.
Olmaz. Olmaz.
Gösterin.
Bir dakika daha arkadaşlar. Hayır.
Bir dakika daha.
Hayır, göstermem. Bir dakika daha.
Başlatamazsın.
Bir dakika. 2 dakika olsun.
<laughs> Bu da biraz abartıyor ya.
Evet.
Çap yapmazsam hayatımın sonuna kadar hediye almam.
Evet.
<laughs> Ya yanlış yaptım. Zaten orası kahverengi.
Lan benimki ama.
Sen benimkini mi boyadın? Boyamış iftisa, iftisa. Ben sen boyayayım.
<laughs> Hayır.
Güzel görünüyor.
Vermem kendimden.
Al. Sen boyadın bak.
Ha ha ha.
Bak kardeşlik işte. <laughs>
Ya kardeşlik canım kardeşim.
Ya bir git.
Bir tane kardeşim.
Bir git. En sevmediğim hareketi yap.
<laughs> Tamam şaka maka boyayalım ya hadi. Bak ne yapıyorsun?
Bak ne yapıyorsun?
Zaten gidelim Allah Allah kahverengi almışım. Ne? 38 mi?
38 dakika saniyede rengarenk ve oraları boyamam lazım. Boyayamazsam <laughs> bir dakika, bir dakika daha ekleriz. Emini, emini.
Bundan sonra dakika eklemek yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var. Olmazsa ben şeyi kabul etmem.
Etme.
Etmezsem de bir daha şeye çıkmam.
Çık. Çık. 3 saniye. Hayır. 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 3 saniye daha. Tamam. Dur. Dur.
<laughs>
Hayır arkadaşlar, arkadaşlar bakın bakın buraya çek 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 çek.
Ya.
Bak.
Benimki bitti.
Yemin ederim ki illa şey yapacak.
Bakın. Koy, koy.
Ay ay ay.
Hala yapıyor ya. <laughs> You istifo, istifo, istifo.
Tam bitsin, tam bitsin. Ay ay ay.
Hile. Benimki daha güzel olmuş. Azra'nınki daha güzel, Azra'nınki daha güzel diyenler like atsın.
Benimki daha güzel oldu. 12 daha güzel olanlar da
Yusuf'unki yani benimki daha güzel olmuş diyenler abone olsun.
ya kralım.
Bakın şöyle.
Benimki daha. Daha bitmedi, daha bitmedi.
Hala yapıyor bence. Hala yapıyor bence, abone olur. Çünkü benimki daha güzel. Diskalifiye.
Hayır, beğeni atın.
Görüşürüz.
Beğeni. Beğeni.
Abone.